Altınordu Belediyesi'nin Açık Hava Sinema Günlerinin ikincisinde en iyi animasyon Oscar'ına layık görülen Yukarı Bak film gösterimi ile hem çocuklar hem de aileler keyifli bir yaz akşamı geçirdiler. Göreve geldiği ilk günden itibaren ortaya koyduğu kültür ve sanat şehri Altınordu vizyonuyla Kültür ve Sanat Şehri Altınordu'nun hikayesine yeni bir sayfa açan Başkan Aşkın Tören, kenti sanata dair renklerle, etkinliklerle ve değişik seslerle buluşturmaya devam ediyor.
De canlı. Ve bunu yapana kadar da dönmeyeceğim. Ünlü kaşif adını...
Altınordu Belediyesi'nin faaliyetlerini çok beğenerek izliyorum bir genç olarak. Gerçekten gençlere yönelik faaliyetler yaptığını görüyorum. Sanatsal faaliyetleri olsun. Başkanımız da gençlere hitap ediyor. Bizim ruhumuzdan anlıyor belli ki. Gerçekten başkanlığında güzel şeyler yaptığını görüyoruz hep beraber. İnşallah böyle devam eder. Teşekkürler.
Belediyenin çalışmalarını çok beğeniyorum yani. Hatta Karadeniz yerel belediyeler bazında bakınca Ordu'yu biraz daha aktif buluyorum ve o yüzden de Sayın Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok memnunum belediye başkanımızdan. Allah razı olsun bize böyle bir açık hava sineması hani düzenledikleri için.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Etkinlikleri çok güzel.
Gayet güzel buldum. Güzel bir etkinlik olmuş. Şimdi izleyeceğiz. Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani bu sıkıcı yaz günlerinde bize yaz günlerini eğlenceli yaptığı için Aşkın Tören'e çok teşekkür ederim.
Aşkın Başkan'a bu etkinliklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Aşkın amca teşekkür ederiz.
Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz böyle organizasyonlar için.